Bugün Ramazan'ın 4. gününde güzel bir yayınla karşınızdayım. Allah tüm oruç tutanların orucunu kabul etsin diyelim. Ve yayınımıza başlıyoruz. Evet. Bugün kütüphanede etkinlik, kütüphane diyorum ya, Bugün kaldı etkinlik mi var? Olabilir. Evet. Burada da maç bitiyor ya. Bitmeyen maç var mı? Kendimiz arayalım. Bakalım ne bulacak. Abi yük gemisi arıyorum. Gidip ismini size söyleyeyim. Don Top buluyor. Blow var mı? Blow da var ama burada maç bitiyor. Azerbaycan sunucusuna bakalım. Burada pek de çok maç yok. Ha, şurada bir Don Top var. Ürünlerimize bakalım. Ne var ne yok. İyi bir şey kalmamış. Birçok şeylerimiz de bitiyor. Şunu da açalım. Mega HP vermişti ya geçen de. Bir günlük. Şunu da açalım. Tamam oldu. Okey. Hadi bakalım. Arkadaşlar canlı yayınımız 1080 60 FPS kalitesine kadar izleyebilirsiniz. Eğer şu an izleme şansınız yoksa az sonra da izleyebilirsiniz. Bir saat sonra da izleyebilirsiniz. Çünkü yaptığımız yayınlar neredeyse hepsi YouTube'a yükleniyor. Bugün sakin bir maç yapmaya çalışacağım. İnşallah sinirlenmeden <laughs> güzel bir maç geçer.
Dikkat! Bomba atıyorum.
Geliyor. Hadi be. Bitke şansı olsaydı en azından alabilirdi diğerini de.
Görev başarısız.
Tamam, hadi gidelim.
Dikkat et.
Dikkat! Bomba atıyorum.
Geçen de o sarı bombayı ben şey zannettim, sis zannettim. Direkt onun üzerine atladım. Bam diye öldüm ya. Adam var yakında. Allah kahretmesin. <laughs> Direkt önüme çıktı. Bu adam ha aynen gitmiş, internete gitmiş. Geliyor. Düştü zaten. Ramazan algımız bitti ya. Bu Ramazan serisinden iyi şeyler çıksaydı da ekipmana. Bir güzel video çekerdim ya. Ya baş adamın ciğerini söktün ya.
Görev başarısız.
Hadi gidiyoruz. Dikkat! Bomba atıyorum.
Sakin.
Dikkat! Bomba atıyorum.
Ha, nereden gördün? Ya Allah kahretsin. <laughs> Şu bombayı öldük ya.
Dikkat! Bomba atıyorum.
Son sonunda söyleyecektim de nereden gördün diye beni de.
Dikkat! Bomba atıyorum.
Senan Abdullayev.
Mavi takım kazandı.
Senan Abdullayev diyorum ya. Senan Aslanov. Ya ben uzun zamandır geri döndüm ama yeni izliyorsun galiba. Evet, biz canlı yayınlarla geri döndük. Devam edeceğiz ama fakat ki videolarımız artık canlı yayın bir zamandan sonra olmayacak. Sadece normal videolar atacağım. 5 dakikalık, 10 dakikalık. Bir dakika, görev mi gelmiş? Ha, görev kartı gelmiş. Görev kartı gelmiş ya. Ben de diyorum sabahtan beri ben görev aldığımı hatırlamıyorum. Görev kartı gelmiş. Sultan görev kartı gelmiş. Sultan 11 isimli. Aleykümselam Nihat, hoş geldin.
Tamam, hadi gidelim.
Tam kafadan.
Dikkat! Bomba atıyorum! Dikkat! Bomba atıyorum!
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Dikkat! Bomba atıyorum!
Adam ölmedi ya.
Dikkat! Bomba atıyorum! Dikkat! Bomba atıyorum! Dikkat! Bomba atıyorum! Dikkat! Bomba atıyorum!
Güzel.
Görev başarılı.
Tamam, hadi gidelim. Dikkat! Bomba atıyorum! Dikkat! Bomba atıyorum! Dikkat! Bomba atıyorum! Dikkat! Bomba
Adama helal olsun.
Dikkat! Bomba atıyorum! Bomba atıyorum!
Görev başarısız.
Tamam, hadi gidelim.
Bombaya adam uçmadı ya.
Bomba atıyorum! Dikkat! Bomba atıyorum! Dikkat! Bomba atıyorum! Dikkat! Bomba atıyorum!
Yanlış nişan almış.
Dikkat! Bomba atıyorum!
Bomba kuruldu.
Oo, fena vurdum.
Görev başarısız.
Tamam, hadi gidelim. Dikkat, bomba atıyorum. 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 Bomba atıyorum. Dikkat, bomba atıyorum. Dikkat, bomba atıyorum. Dikkat, bomba atıyorum.
Tam kafadan. 3 kişi. Seri katil. Seri katil. Görev başarılı.
Hadi gidiyoruz.
Rush atanlar var ya.
Dikkat, bomba atıyorum. Dikkat, bomba atıyorum.
Ölmedi ya.
Dikkat, bomba atıyorum. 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 Dikkat, bomba atıyorum.
Bomba kuruldu. Görev başarısız.
Tamam, hadi gidelim.
Öldü. Onu biliyordum ya rush atacağını oraya. Adamdaki laga bak be. Of of, güzel HS vurdu adama. Oyun keskin maçı olmuş ya.
Görev başarısız.
Tamam, hadi gidelim. Dikkat, bomba atıyorum. Dikkat, bomba atıyorum. Dikkat, bomba atıyorum. Dikkat, bomba atıyorum.
Abi APC'yi almışsın. Eyvallah. Niye rush atıyorsun ya? Sabırlı ol.
İki kişi.
Lag var oyunda.
Bomba atıyorum. Dikkat, bomba atıyorum. Dikkat, bomba atıyorum.
Bomba kuruldu.
Bombayı da kurdular. Hadi abim. Aleykümselam Eli, hoş geldin. Bugün yayını biraz erken kapatacağım çünkü görevler var. O görevlere gidip geçmem gerekiyor.
Görev başarısız.
Uzun bir süre yani görev geçeceğim. Yani görev geldiğini bilmedim. Çünkü bilgisayarı açar açmaz
İki kişi.
bu da bıçak atmak için çalışıyor ya.
Bomba kuruldu.
Tek yedim ya. El gitti ya. Allah el gitti.
Bomba kuruldu.
Kırmızı takım kazandı.
Evet arkadaşlar, bugün yayınımızı erken kapatıyoruz. Yarın telafisi olarak 2 saat yayın açacağım. Merak etmeyin. Bugün görevle alakalı işlerim var. Hem görev kartını geçmem gerekiyor. O yüzden de kusura bakmayın, yayını şimdilik kapatıyorum. Allah'a emanet. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.